Fethiye'nin Hisarönü mahallesinde yer alan SKYFALL Arena, 9 Ağustos Cuma akşamı DJ Novak'ın sahne almasıyla adeta alev aldı. Novak'ın enerjisi, eğlenmeye gelen misafirlere keyifli anlar yaşattı. Gece boyunca unutulmaz anlar yaşayan müzikseverler, DJ Novak'ın etkileyici mixleriyle gece yarısına kadar dansın ve eğlencenin tadını çıkardı. SKYFALL Arena, bir kez daha Fethiye'de unutulmaz bir geceye ev sahipliği yaptı.
Are you looking for power? Okay, let's go. That means that it's over. Turn off the lights.
Kaydık yıldız gibi gökyüzünden, bir türlü tutturamadık.